Sözcü yazarı Yılmaz Özdil, hakkında öldüklerinde cenazeleri camilerimize sokulmasın, cenaze namazları kılınmasın diyen Yalova Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi'nde öğretim görevlisi olan Doçent Doktor Ebubekir Sifil'e tepki gösterdi. Bir dönem AKP'ye biat etmeyen ve namazları kılınmayacak diye tehdit edilen rektörlerin tamamının imha edildiğini ifade eden Özdil, 2003 yılında akademisyenleri cenaze namazınızı kılmayız ha diye tehdit edenler, 2020 yılında akademisyen sıfatıyla cenaze namazınızı kılmayız ha diye tehdit savuruyorlar ifadelerini kullandı. Bilim yuvası üniversitelerimizin IŞİD zihniyetli tarikat yuvaları haline getirildiğinin hazin kanıtıdır bu diyen Özdil, merdiven altı ilkel eğitimleri nedeniyle İslamiyet'in temel felsefesinden bile haberi olmayan, dini kendi tekelinde zanneden, camileri babasının toplu malı zanneden yobazların, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür üniversitelerimize kabus gibi çöktüğünün kanıtıdır. Üstelik şu anda bütün dünya pandemi nedeniyle trajedi yaşarken Türkiye'de katmerli trajedi yaşanıyor. Çünkü koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden on binlerce insanımızın cenazesi camiye bile götürülmeden toprağa veriliyor. Türkiye'de on binlerce aile babasının, annesinin, evladının, akrabasının cenazesini camiye götürememenin, kısıtlamalar nedeniyle cenaze namazını bile kılamamanın ızdırabını yaşıyor. Tam böyle çaresiz bir dönemde cesedinizi camiye almayız ha, cenaze namazınızı kılmayız ha diye tehdit savurması, dini vecibemizi cezalandırma yöntemi olarak kullanması, şuursuz yobazın insanlıktan ne kadar çıkmış olduğunun, bizi tehdit ederken aslında kimleri rencide ettiğinin farkında bile olmadığının kanıtıdır. Bana gelince camiye almazsan cemevinden kaldırırlar. Müsterihim, sen düşün dedi.